sevenlere selam olsun. Yeşerip sevgi gülşeni, kuşatsın ruhu bedeni, bir gül için bin dikeni, sevenlere selam olsun. Öz nefsini kayırmadan, insanları ayırmadan, kimselere duyurmadan, sevenlere selam olsun. Tutuşarak için için, hiç sormadan neden, niçin, sevdiğini Allah için sevenlere selam olsun diyor. Ve siz kıymetli izleyicilerimizi en kalbi ve en samimi duygularla Hasbihal İlahi grubu adına ve de Ditib camiamız adına selamların en güzeliyle gecelerin en güzelinde selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti her daim üzerinize olsun.